Arkadaşlar merhabalar. Gerçekten gündem o kadar yoğun ki bir taraftan Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Diğer taraftan İsrail'in Orta Doğu'daki çılgınlıkları ve nitekim bu sabaha karşı Türkiye'nin gündemine düşen bir haber. Peki neydi o haber? Amerika'da yaşayan FETÖ lideri Fethullah Gülen'in ölüm haberi. Bu artık doğrulandı. Bugüne kadar çok kez öldü diye haberler çıktı ama yalanlanmıştı. Şimdi gerçek anlamıyla Fethullah Gülen öldü. Peki Fethullah Gülen'in ölmesiyle Türkiye'de ne değişecek? Ya da örgüt içerisinde ne değişecek? Nasıl gelişmeler olacak? Dünya bu olaya nasıl bakıyor? Çünkü gerçekten ilginç söylentiler var, ilginç iddialar var ve bundan sonra, yani Fethullah Gülen'in ölmesinden sonra örgüt içerisindeki mücadele, çekişme, kavga, para kavgası, post kavgası nereye varacak? Ve Fethullah Gülen Türkiye için ne ifade ediyordu? Amerika için ne ifade ediyordu? Bunlarla ilgili bir analiz yapmak istiyorum. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi Fethullah Gülen yapılanması, bu FETÖ yapılanması bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra, altmışlardan sonra özellikle Türkiye'nin gündemine oturdu. Amaçları insan kaynaklarını kullanarak kendilerine, ya daha doğrusu devşirdikleri insanları devlet içerisine yerleştirerek kendilerinin devlet içerisinde güçlü olması, daha doğrusu onları kullanan gücün devletin kılcal damarlarına sızma girişimiydi. Ve bunu yıllarca başarabildiler, saklayabildiler. Niye sakladılar? Nasıl bugünlere geldi? Biliyorsunuz yine tabii seküler bir kesim, bir dönem dindar insanları, gerçekten mütedeyyin insanları ötekileştirdiler. Ve ikinci sınıf vatandaşı gördükleri için, işte bazı alanlarda, kamusal alanlardan dışladıkları için insanlar bir şekilde örgütlü hareket etmek zorunda kaldı. Bu da o mütedeyyin insanların FETÖ'ye doğru itilmesi anlamına geliyordu. İşte bilerek ya da bilmeyerek FETÖ'nün bir şekilde tezgahından geçen çok sayıda insan oldu. Ama ben şunu peşinen söyleyebilirim. Bir dönem FETÖ'ye işte yardım etmiş ya da FETÖ'nün içerisinde bulunmuş her insan FETÖ'cüdür, haindir, asla böyle bir şey söylenemez. İnsanlar Allah rızası için bazen birilerine yardım etmek ister ya da bir hayır kurumun içerisinde, dini kurumun içerisinde kendisini göstermek ister. İşte bazı insanlar bu şekilde oraya gittiler ama FETÖ'nün gerçek yüzünü görenler zamanla ayrıldı. Göremeyenler ise on beş Temmuz'da net olarak kim olduklarını gördü. Şimdi amaç şu, bu esasında sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil. Daha önce de ifade ettim. Daha önceki analizlerimde özellikle Osmanlı dönemindeki işte bazı tarikatların, bazı tekkelerin nasıl içine istihbarat örgütü elemanlarının sızdığı, İngilizlerin sızdığını net olarak sizlere ifade etmiştim. Bu tür dini yapılar, seküler yapılar olsun, dini yapılar olsun, sivil toplum kuruluşları olsun, diğer ülkelerin, üçüncü ülkelerin istihbaratlarının hedefindedir. Yani eğer hedef ülkede bir operasyon yapacaklarsa, hedef ülkeyi içeriden istikrarsızlaştıracaklarsa bu tür gruplara mutlaka ihtiyaçları vardır. Bu gruplar bazen dini grup olur, bazen siyasi grup olur, bazen sivil toplum kuruluşu olur, bazen dernek olur. İşte bazen efendim bambaşka bir yapılanma olur. Dolayısıyla o istihbarat örgütleri hedef ülkelerde bu tür grupları büyütür, beslerler. Fethullah Gülen örgütü de bunlardan bir tanesiydi. İçerisinde iyi niyetli insanlar olabilir ama tepedeki kişiler, yönetici kadro esasında neyin ne olduğunu çok iyi biliyordu. Ve nitekim biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, bakın doksan dokuz yılında FETÖ'yü Amerika'ya aldılar. Kimi verdiler de aldılar? Ee, Öcalan'ı verdiler, FETÖ'yü aldılar. Demek ki bu kadar önemli bir kişiydi. Ve defalarca Amerika'ya gidip görüşüp e, orada yerini ayarladıktan sonra geldiler, onu alıp Pensilvanya, Pensilvanya'ya yerleştirdiler. Niye? E çünkü aparatlarıydı. Çünkü dünya genelinde onu kullanıyorlardı. Sadece Türkiye için değil. Bakın işte dinler arası diyalog gibi çok önemli e, Vatikan'ın projesi. Aynı zamanda Bene Berit'in, yani e, dünyada yapılanma anlamında, sivil örgütlenme anlamında en büyük kurum kuruluş olan e, Siyonist kuruluş Bene Berit e, çatısı altında ve onunla bağlantılı olarak bütün dünyada örgütlediler. Dikkat edin, bunu daha önceki video analizlerimde, televizyon programlarında ifade ettim, belgeleriyle ortaya koydum. Bene Berit örgütü nerede örgütlenmişse, hangi ülkede örgütlenmişse Fethullah Gülen örgütü de o ülkede örgütlenmiş ve gelişmiştir. Dolayısıyla sadece Türkiye için hazırlanmış bir örgüt değildi. Gerçekten C I A ve Mossad'la bağlantılı anlamda çalışan bir örgütten bahsediyoruz. Ve dünya genelinde örgütlenme yoluna gittiler. Afrika'da mesela devletlerin temsilcilerinin bile zor dolaşabildiği Afrika'nın ücra köşelerinde bunlar rahatlıkla dolaşabiliyordu. Korumayı kim sağlıyordu? Korumayı elbette dışarıdaki onları koruyan kollayan istihbarat örgütleri. Şimdi gelelim örgütün biraz iç yapısına. Uzun süreden beri hastalığı biliniyor ve biliyorsunuz Pensilvanya'da kalıyordu. Geldiler, aldılar, götürdüler, başka yere sakladılar. Kim var? Örgütün içerisinde özellikle üç kişi dikkat çekiyor. Bunlar hem mali e, mücadele veriyor, hem siyasi, hem de örgütün ele geçirilmesi konusunda mücadele veriyorlar. Cevdet Türkyolu, Mustafa Özcan ve Abdullah Aymaz ve yerine geçecek kişiler olarak da görülüyor. Aynı zamanda bu örgüt mali açıdan çok büyük şey ifade ettiği için, yani ciddi bir para kaynağına, ciddi bir mali yapıya sahip olduğu için onun üzerine oturmak istiyorlar doğal olarak. Ve örgüt hala para şeması olarak akış var. Yurt dışında özellikle örgüte hala para geliyor. Bu para kaynağının kesilmemesi ve dolayısıyla o örgütün e, işte bazı kazanımlarının devam ettirilmesi için mücadele veriyorlar. Cevdet Türkyolu, Mustafa Özcan ve Abdullah Aymaz. Ama Asıl mücadelenin verildiği bambaşka bir şey var. Sır günlüğü diye bir şey. Ben FETÖ'nün içerisinde bir zamanlar bulunmuş üst düzey yöneticiler sonra ayrılmış. İşte devlete bir takım bilgiler vermiş insanlarla da konuştum. Daha önce de bunu söylediler, ifade ettiler. FETÖ yani Fethullah Gülen e, uzun süreden beri, hatta hareketin başladığından bu döneme kadar bir günlük tutuyor. Sır günlüğü isimli bir günlük tutuyor. Ama tabii ki günlük olarak yaşadığı her şeyi buna yazmıyor. Özellikle <clears throat> uluslararası bağlantılarını, uluslararası kiminle görüşülebildiğini ya da uluslararası alanda kendilerine kimlerin yardım ettiğini, isimlerini, para kaynaklarını, yine e, Türkiye'deki para kaynaklarını, kimden ne kadar para alınıyor, para toplama şekilleri, e, içerideki iş adamları, bunların bütün detayları bu sır günlüğü defterinde var. Diğer taraftan siyasi bağlantıları, kiminle ne zaman hangi şartlar altında pazarlık yapmış ya da konuşmuş, ne konuşmuş, hepsi bu defterde olduğu ifade ediliyor. Bu defteri şu anda Cevdet Türkyolu'nun elinde olduğuna inanılıyor. Yani e, Pensilvanya'dan kaçıran Cevdet Türkyolu'ydu. Asıl kaçırmasının sebebi, hatta o evde Amerika istihbaratının arama yaptığı, F B I'nin daha doğrusu arama yaptığı ve bu defterin bulunamadığını ifade ediyorlar. İşte gerek bu örgüt içerisinde mücadele veren üst düzey yöneticiler, gerekse devletlerin istihbaratı bu FETÖ'nün bizzat tuttuğu ya da birisine tutturduğu sır günlüğünün peşine düştükleri ifade ediyor. Bu defter kimin eline geçerse örgütü yönetme, örgütün devamını sağlama ya da örgütü tasfiye etme gibi konularda da gerçek anlamda söz sahibi olacağı ifade ediliyor. Şimdi nereye gömülecek meselesi de dünya tarafından konuşuluyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri buraya, yani Amerikan topraklarına gömülmesini istiyorlar. Fakat biliyorsunuz yani e, Fethullah Gülen'den önce bu e, FETÖ hareketlerinin içerisinde bulunanlar, bunlar da tıpkı işte o diğer e, baz aldıkları kişilerin, e, yani Said Nursi'nin mezarının kayıp olduğu gibi, böyle gizemli olduğu gibi Gülen'in mezarının da böyle gizemli olmasını istiyorlarmış ve yerinin bilinmemesi isteniyor. O yüzden bunu işte Pensilvanya'ya ya da işte Cevdet Türkyolu'nun kaçırdığı e, damadının evinin işte bahçesine gömülerek yerinin garantiye alınması ya da çalıntıya çalınmasına karşı önlem alınmasını istiyorlarmış. Fakat nereye gömerlerse gömsünler, as esasında o gösterilen yer gerçek yer olmayacak diye ifade ediliyor. Çünkü nereye gömüldüğünü, mezarın nerede olduğunun bilinmesini istemiyorlar. Bir, bunu işte Türk devletinin, Türk istihbaratının bir gün o Cenazeyi alıp başka bir yere götüreceği konusunda şüpheleri varmış. Diğer taraftan başka istihbarat örgütlerinin bu cenazenin peşine düşüp oradan çıkarıp başka yere götürüp kullanma ihtimaline karşı ciddi bir tereddüt var. Ama şu anda aynı zamanda da bir an önce gömülüp gömülmemesi konusunda da tartışma var. O da şu: Cevdet Türkyolu bir an önce bu cenazeyi, bu naaşı gömmek istiyor. Diğerleri ise işte büyük bir katılımın, şaşalı bir cenaze töreninin olmasını istiyorlar. Bu kaos ve kargaşa devam ederken bazıları da cenazenin Türkiye'ye getirilmesi için talepte bulunması gerektiği konusunu dile getiriyorlarmış. Zannediyorum bu biraz zor çünkü hani dedik ya bazı insanlar vardır, ölüsü dirisinden daha tehlikelidir. O yüzden Türkiye'ye elbette gelmesi demek Türkiye'nin karışması demek, karıştırılması demek. Ha bundan sonra örgüt toparlanır mı? Eğer gerçekten de bunu kullanan güç, ki başta A B D olmak üzere ve başta A B D istihbaratı olmak üzere kullanan güç örgütü tasfiye kararı aldıysa içerideki, yani Türkiye'deki örgüt de tasfiye edilir. Ama bu kadar mali yapının olduğu, büyük yapının olduğu ve Afrika'dan, işte Orta Asya'dan tutun dünyanın hemen her yerinde örgütlemenin olduğu bir yapıyı kolay kolay tasfiye etmezler. Yerine mutlaka birisini, kukla birisini getirirler ve o yapı devam eder, kullanma devam eder. Bu tür dini yapılar istihbarat örgütleri açısından çok önemlidir. İsrail açısından da önemlidir, Amerika açısından da önemlidir. Ve Moon tarikatı var biliyorsunuz efendim işte. Dolayısıyla sadece Türkiye'deki yapılanmalar değil, dünyadaki büyük tarikatlar e, kontrol altına alınarak insanlar, insanlar o tarikatlar, o dini yapılar üzerinden kontrol edilirler ve devletlere bu yapılar üzerinden operasyonlar çekilir. Dediğim gibi sadece bir devleti düşünmeyin. Bölge içinde eğitim mesela çok önemli. Yani FETÖ'nün en büyük önem verdiği şey neydi? Eğitim. Bu eğitim, bu eğitim sadece Türkiye içerisinde değil, asıl yurt dışında yapılan eğitimdi. Ama bunları bizlere sunarken öyle güzel albeni yapıp sundular ki hani Türkiye'nin lehine efendim her tarafta Türkçe konuşuluyor. Ama dikkatimizi çeken bir şey var. Hiç kimse bu okullarda bedava okutulmuyordu, okumuyordu ya da ve büyük paralar karşılığında öğrenci alıyorlardı. Özellikle yurt dışında. E bunları yetiştiriyorlardı ve istedikleri sisteme entegre etmek için. Tabii mali kaynaklarda nereden geliyor? Bunların detayları da işte o sır günlüğü ele geçirildiğinde söylenecek. Ha, Türkiye'de bu taraftarları hala FETÖ'nün peşine gider mi? E mutlaka tarihe baktığın zaman bu tür e, dini liderler öldükten sonra da onun peşine elbette gidenler olmuştur. Ama artık gerçekten de akıllanma vakti. Yani neyin ne olduğunu ve kimin ne yapmak istediğini, dışarıdaki güçlerin e, hedef ülkeyi e, çökertmek için kimleri kullandığını az çok anlamışızdır. Ve bugüne kadar geri dönüş planları da yaptı. FETÖ'nün e, yakın çevresine baktığınız zaman geri dönüş planları da yaptı. İşte Türkiye'de bir darbe planlaması tekrar on beş Temmuz sonrası.
Ve işte AK Parti iktidarının giderse yerine başka belki istedikleri bir iktidar gelip ondan bir anlaşma yapma ihtimali, bunların hepsinin konuşulduğu söyleniyor. Bu, bu o, hayallerle yaşayıp ölüp gitti. Şimdi elbette bundan sonra da Türkiye'de bambaşka tartışmalar başlayabilir. Dolayısıyla bu FETÖ'nün ölmesi dünyada ciddi anlamda konuşuluyor. Sadece Türkiye'nin gündemi değil. Mesela Almanya'nın gündemi de emin olun bu. Amerika'nın gündemi de bu. Belki İsrail'in, tabii istihbarat anlamında söylüyorum, İsrail'in gündemi de bu. Çünkü yerine geçecek kişinin de kendi istekleri, yani örgütün ileri gelenleri arasında değil sadece, aynı zamanda saydığım ülkelerin istihbaratlarının da şu anda harıl harıl çalıştığı bir konu. Kimin adamı oraya gelecek? Bütün mesele bu. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.